Allah sevdiği insanlara kendi ruhundan üfürür. Allah ruhundan üfürür. Öyle insan sayısı azdır dünyada. Allah'ın ruhundan üfürdüğü insan sayısı. Mesela Allah şimdi ayette okudum da İsa için o Allah'tan bir ruhtur diyor. Mesela bak diğerleri için söylemiyor. Birçok insan için söylemiyor. Ama onun için ruhullah deniyor mesela. Allah'ın ruhu. Allah'tan bir ruhtur. Allah'ın kelimesidir diyor mesela. O ona bir hususiyet kazandırıyor. Yani maddenin hakikatini görüyor o zaman. Allah'ın ruhu olduğu için. Maddenin ne olduğunu anlıyor. Yani cisimle ruh arasındaki farkı görmüş oluyor. Ona ait has bir özellik var. Nübüvvet yolu onda. Yani onun bilgi alma kaynağı nübüvvet yolu. Doğrudan bilgi Allah tarafından kalbine ilka alıyor. Nübüvvet yolu. Mehdi de nübüvvet yolundan ilerler. Yani onun yolu da yine nübüvvet yoludur. İsa'ya çok benzer o yönüyle. İmam Mehdi. Mehdi ahkamda masumdur. Peygamberler hem ahkamda hem ismette masum oluyorlar.